Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi altıncı sınıfın yine birinci ünitesi olan Birey ve Toplum ünitesinin üçüncü konusuna geldik. Ön yargılarımı kırıyorum konusu. Şimdi ön yargıyı e, ben aslında anlatmayı çok seviyorum. Çünkü e, bir kişide bile bu konuda farkındalık yaratmak çok önemli bir şey. E, çünkü ön yargı aslında hayattaki e, en kötü şeylerden bir tanesi. E, ama tabii ki de herkesin ön yargıları e, olabiliyor. Ama bunları yıkmak, kırmak önemli. E, şimdi biz bu derste sizinle ön yargı nedir, neden kötüdür ve nasıl düşünürsek aslında ön yargılarımızdan kurtulabiliriz konusuna değineceğiz. Ön yargı şöyle bir şey. Ee, bizim karşımızdaki şey hakkında, bu insan olabilir, eşya olabilir, yiyecek olabilir, e, nesne olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bunun karşısında daha onu tanımadan, içeriğini öğrenmeden, ne olduğunu bilmeden, yani karşıdan bir bakışla böyle e, bilmeden bir e, şeyde bulunmak, yani düşüncede bulunmak. Mesela işte karşımızdan bir kişi geliyor. Bence çok sert bir insan dedik. Ama daha o kişiyi tanımıyoruz. Ya da bir tane biber gördük. Ha, bu biber acıya benziyor dedik mesela. Bu da bir önyargı. Ya da e, ben brokoli asla yemem. Halbuki daha yememişsiniz ama ben asla yemem diyorsunuz. Bu da bir önyargı. Yemeden tadı nasıl bilemeyiz, değil mi? Bunların hepsi bir önyargı. Ya da bir eşya olabilir bu. Ee, kullandığınız bir o parfümü ben asla sıkmam dediniz mesela. Daha koklamamışsınız, kokusunu bilmiyorsunuz gibi. Yani bunların hepsi ön yargıya aslında örnek. Yani daha o kişiyi yeterince tanımadan ya da o nesneyi yeterince bilmeden bir yargıya varmak, bir kanıya varmak onunla ilgili. Biz buna ne diyoruz? Ön yargı adını veriyoruz. Tanımına bakalım. Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli şartlara dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargı ve peşin fikre ön yargı denir. Bakın ben hep size olumsuz olarak örnek verdim. Bir de olumlu örnek vereyim. Ee, mesela çok güler yüzlü bir insan var karşınızda. Aa, ne kadar tatlı bir insan dediniz. Ama o aslında sadece güler yüzle başka şeyleri kapatıyor olabilir, değil mi? Yani tanımadan e, onun çok iyi bir insan olduğuna kanaat getiremeyiz. Yani sadece gülüyor diye sürekli onu çok iyi bir insan gibi nitelendiremeyiz. Yani tanımak lazım. Veya işte çok sağlıksız, e, çok kötü bir etten yapılmış bir hamburger düşünelim. Aa, hamburger ne kadar güzel dediniz. Ama aslında çok kötü bir etten yapılmış, çok kötü bir tadı var. Yediniz ve bin pişman oldunuz. Yani ön yargılarımız olumlu düşünüp de olumsuz çıkabilir. Olumsuz düşünüp olumlu çıkabilir. O yüzden yani ön yargı her koşulda aslında yanlış bir şeye varıyor.
Mesela burada e, ön yargıyı tanımlamışlar. Şöyle, e, ön yargılarımız aslında penceremizin üzerinde duran bir kir gibidir. O, o kir gitmeden dışarıyı net olarak göremezsiniz. Hep kirli görürsünüz. Ama aslında o kir gittiğinde dışarının gerçek yüzünü görmüş olursunuz diye bir söz okuyalım. Önyargı hayata kirli bir camdan bakıp her şeyi kirli bilmektir. Burada kötü tarafından, olumsuz tarafından bahsetmiş. Olumsuz önyargıdan bahsetmiş. Aslında o kir gittiğinde dışarıdaki her şey de berrak, temiz olabiliyor. Ee, ön yargıyla alakalı bir video izleyelim şimdi sizinle. Ee, buradaki videoda aslında şunu göstermiş bize. Kişi orada cam siliyor diye muhtemelen üstüne başına bakarak e, oradaki adam şey diye düşündü. Hani e, dilenci ya da cam silerek para kazanıyor diye düşündü ve bu yüzden kendi yanına geldiğinde camını açmak istemedi başta. Para istiyor, öf git tarzında e, davrandı. Ama sonra aslında neymiş? Cüzdanını düşürmüş ve çok iyi bir insan ona aslında cüzdanını getiriyormuş. Bu ön yargıya bir örnekti mesela. Burada başka bir ön yargı örneği var. Bakın bir tane tavşanın e, havucunun yeşillikleri küçücük, bir tanesi o kadar gür ki aslında baktığımızda kesin diyoruz ki bu e, yeşillikleri gür olan tavşanın havucu daha güzel, daha büyük diye düşünüyoruz. Ama şurada böyle mahzun mahzun bakan tavşanın işte kesin çok küçük bir havucu var, işte lezzetsiz bir havucu var, az havucu var diye düşünüyoruz. Ama aslında olay tam tersi. Masum masum bakan tavşanın havucu daha büyük, daha güzel ama yeşilliği çok olan, çok görünen aslında daha küçük bir havuca sahip. Ön yargı kelimenin de anlattığı gibi bir şeye ya da bir kişi hakkında önceden hüküm verme anlamı taşır. Resmin öncesini gördüğümüzde ne demiştik? İşte e, bunun havucu küçük dedik, masum masum e, Şu tavşanımızın havucuna biz ne dedik? Küçük dedik kesinlikle. Küçük olabilir dedik ama bu tavşanınki kesin büyüktür dedik. Neden? Çünkü işte yeşillikleri çok fazla görünüyor değil mi? Ama aslında olay nasılmış? Tam tersiymiş. Bunu resmin gerçek yüzünü görünce anlıyoruz. Devam edelim. Önyargı insan, önyargılı insan belirli bir konuda o konuyla ilgili bilgilerini gözden geçirmeden ve detaylı araştırma yapmadan karar verir. Aslında biz belki bu konuda çok bilgili olsaydık havuç yetiştirme konusunda diyebilirdik. Yeşilliği çok olan işte toprağın altındaki havuca çok fazla verim veremez, bunun bir önemi yoktur gibi bir bilgimiz olsaydı bunu anlayabilirdik. Ya da hemen bakınca bir yargıda bulunmasaydık bunu anlayabilirdik. Ama ne dedik? İşte yeşilliği çok olanın havucu daha büyüktür diye düşündük ve yanlış bir şey düşünmüşüz aslında. Önyargı böyle bir şey aslında. Ee, burada bir hikaye anlatılmış. Ben e, bu videonun, bu sunumun sonuna size bu hikayenin e, animasyonunu koyacağım. Aslında hikaye şöyle. Bir tane kadın kendine bir bisküvi alıyor ve bisküvisini yemek için gardaki, yani tren garında bir banka oturuyor. Yanına bir çocuk geliyor, oturuyor. Böyle müzik dinliyor sesli sesli bir şekilde, kulaklıklarından çıkıyor bu müzik. Ee, burada bisküvisini alıyor kadın, açıyor, yemeye başlıyor. Adam da e, ondan almaya çalışıyor. Sürekli alıyor, bisküvisini yiyor, yiyor, yiyor. En sonunda kadın sinirleniyor ve kızıyor adama. Adam anlamıyor ne olduğunu. Yanından kalkıyor, gidiyor kadın. Ve e, kadın çantasını bir açıyor ki aslında kendi bisküvisi orada, adamın bisküvisini açmış. Ve e, daha anlamadan olayı tepki verdiği için çok üzülüyor. Bu da ön yargıya bir örnek. Yine dediğim gibi bu sunumun sonuna size ekleyeceğim o e, videoyu da görmüş olursunuz. Daha iyi anlarsınız o zaman. Burada yine bir ön yargı örnekli e, videomuz var. Buna da hemen bakalım. Biraz kısalım, çok yüksek sesli.
ไม่เกี่ยวหน้าร้านกูเหรอไอ้แฟน ไป
มันทำอะไรให้ปลานักหนา
มาหายเห็นแล้วแกโอ้ยมันไม่อยู่แล้ว
Burada da aslında şunu gördük. E, adam aslında e, tanımıyor diğer adamı ama ön yargılı davranıyor üstünden başından dolayı. Hani dükkanın önünde durmasının doğru bir şey olmadığını düşünüyor. Ama aslında adam oraları temizliyor. İşte onun olmadığı zamanlarda dükkanı koruyor ve bundan dolayı pişman oluyor, ön yargısından dolayı. Bunu anlatan bir e, videoydu. Peki ön yargı türleri neler? Mesela insanlar e, nelerde ön yargı gösteriyor? Buna bakalım. Din ve mezhep ayrımlarından. İşte e, biliyorsunuz ki dünyada birçok din var ve e, aynı dine mensup olmayan insanlar başka dindeki insanlara ön yargılı bakabiliyor. İnançlarından, giyinişlerinden dolayı. Irk ve millet ayrımı. Dünyada yine birçok ırk var e, ama ırkçılık hiç doğru bir şey değil. Tabii ki milletimize bağlı olmalıyız, milli duygularımıza bağlı olmalıyız ama ırkçılık katiyen e, doğru bir şey değil dünyada. Zaten hiçbir zaman da yarar getirdiği görülmemiştir. Cinsiyet ayrımı, erkek kadın olarak önyargılı. İşte bazen şey derler, e, kadın bunu kaldıramaz, kadın bunu yapamaz, işte e, kadın bu işte başarılı olamaz. Hayır, isterse her işi yapabilir veya işte erkek mutfakta başarılı olamaz, e, çorba yapamaz, yemek yapamaz gibi e, şeyler söyleniyor. Hayır, bunların e, hiçbiri doğru değil. Tamamen ön yargı. Çok güzel yemek yapan erkekler, çok güzel araba tamir eden kadınlar var. Bunlar da yine yanlış ön yargı. Fiziksel ayrımlar, işte güçlü, güçsüz, kilolu, zayıf gibi. E, sınıf ayrımı, zengin, fakir ayrımı gibi. Bunların hepsi yine ön yargı. Dil ayrımı, konuştuğu dilden ötürü ayrımlar yapılabiliyor. Ön yargılar besleyebiliyor insanlar. Mesela burada bir e, din farkı var. E, İlk başta Müslüman sanıyor büyük ihtimalle onları. Daha sonra döndüğünde Hristiyan olduğunu anlayınca hoş geldiniz, hoş geldiniz diyor. Bu dünyadaki İslamofobi ile alakalı. İslamofobi dediğimiz şey şu. E, genellikle Avrupa ülkelerinde bazı insanlar e, Müslümanları e, sevmiyor, dinini doğru bulmuyor ve öyle davranıyorlar. Ama herkes değil yani bazı insanlar yapıyor bunu. Onunla alakalı bir görsel var burada. Burada da mesela insanların fiziksel görünüşünden dolayı mesela bir akşam bu adamı gördük, şey diye düşündük. Aa, her tarafında dövme, kim bilir ne iş yapıyor, serseri mi diye düşündük mesela. Aslında doktormuş, sadece dövmeler hoşuna gittiği için onu yapıyor. Bu yüzden e, yine burada da ön yargı oluyor.
Ya da işte, e, bildiğimiz gibi dünya üzerinde son zamanlarda özellikle çok fazla duyulan, hatta, e, geçmiş dönemde Avrupa'da siyahi birinin, e, öldürüldüğünü duymuştuk. E, burada da bu muhtemelen, e, yine fiziksel özelliklerinden dolayı dışlanan bir kişi var. E, bu da çok büyük bir ön yargıya girmiş oluyor yine. Bir karikatür. Çekik gözlüyüm diye beni Japon sanıyorlar ama Güney Koreliyim ben. Bunu anlamak bu kadar zor mu? Ne diyor bu ya Tatar Ramazan demiş diğeri de. Aslında burada da yine ırkçılık, e, gündeme gelmiş oluyor. Hepsi ön yargı çeşitlerinden bazıları olmuş oluyor. Başka örnek bakalım mesela. Fazla kiloları nedeniyle bir çocuğun oyunlara alınmaması. Bakın sizin akranlarınızda da böyle durumlar olabiliyor. Ergenlik döneminde insanlar kilo alıp verebilir. Ee, sadece ergenlik dönemi de değil. İnsanlar hayatları boyunca istedikleri kiloda kalabilirler. İsterse zayıflayabilirler, isterse kilo alabilirler. Ee, yani isterse hayatına yüz kilo devam eder, isterse kırk kilo devam eder. Bu tamamen kişinin kendi tercihi. Bizi ilgilendirmeyen bir durum. Zayıf ya da kilolu diye insanlarla arkadaşlık yapıp ya da arkadaşlık yapmamazlık yapmamalıyız. Son derece yanlış bir şey ve çok büyük bir ön yargı örneği. Farklı inançtan kişilerle konuşmaktan kaçınmak. Biz insanları, e, sadece Müslüman diye ya da, e, sadece Allah'a inanıyor diye sevmiyoruz değil mi? Hani, e, Müslüman olmayan, gayrimüslim yani Hristiyan olabilir kişi ama yine de arkadaşlık yapabiliriz. Onun kendi düşünceni, düşüncesi, inancı, bizim kendi düşüncemiz, inancımız. O yüzden yine ön yargılı yaklaşmamak gerekiyor kimseye. Kadınların iş hayatında başarılı olmayacağını düşünmek. İş hayatı demeyelim de bazı işlerde başarılı olmayacağını düşünüyor bazı insanlar. Hayır, isterse her insan her şeyi yapabilir. Ee, yani bu erkek kadını yok bunun. Ee, isterse dediğim gibi, hatta çok yakında böyle bir örnek görmüştüm. Haber yine, e, sunumun sonuna bulursam o videoyu ekleyeceğim size. Bir kadın araba tamiri yapıyor. E, normalde inanmayız ama, e, ön yargı bu tamamen. Aslında yapabilir. Sadece istemesi gerekiyor. Siyasi görüşü nedeniyle bir kişiyi dışlamak. Ee, yine dediğim gibi kimseyle siyasi görüşü, dini, ırkı nedeniyle arkadaş olmuyoruz. O yüzden bu bizi ilgilendiren bir durum değil. Ee, ön yargılı olmadan insanın kişiliğine bakmalıyız. Dövmeli bir kişinin serseri olarak düşünülmesi. Ee, evet, yine bu da ön yargılardan bir tanesi.
Kısa etek giyen bir kişinin dini inancı bakımından zayıf görülmesi. Hayır, onun içinde e, ruhen ne yaşadığını biz bilemeyiz, değil mi? Belki öyle giyinmek istiyor. Tamamen onun tercihi. Bizi hiç ilgilendirmeyen bir durum. E, yani onun dini inancı zayıf diye biz yargıda bulunamayız. Onun içini bilmediğimiz için, iyice tanımadığımız için bu durum hakkında konuşmamamız gerekiyor. Önyargının zararları nelerdir peki? Ee, insanları birbirinden uzaklaştırır. Mesela siz dövmeli insana serseri diye baktığınızda, o kişiyle arkadaşlık yapmadığınızda yavaş yavaş toplumda bağlar kopmuş oluyor. Mesela işte dövmeli insanlar birbirleriyle arkadaş oluyor, dövmesiz insanlar birbirleriyle gibi. O yüzden doğru bir şey değil. İletişimi zorlaştırıyor ister istemez. İnsanlar birbirlerine yakınlaşmaya çekiniyorlar. Bazı kişiler toplumda dışlanıyorlar. İnsanlar arasındaki güven duygusu da yine ne yapıyor? Azalıyor. Peki biz bu ön yargılarımızı nasıl kırabiliriz? Bunlar da önemli. Ön yargıları yok etmek atom çekirdeğini parçalamaktan daha zordur demiş Albert Einstein. Bakalım nasıl e, atom çekirdeğini parça-, parçalamaktan daha zor bir şey yapabiliriz? Herkesin farklı olabileceği unutulmamalıdır. Yani her insan farklı bir dine, farklı bir şeye inanabilir. Biz onların farklılıklarına saygı duymalıyız. Farklılıklara saygılı ve hoşgörülü olmalıyız. Araştırmadan, tam bilgi sahibi olmadan yorum yapmamak gerekir. Başta hatırladığımız o tavşanın, e, hikayesi gibi mesela. Belki araştırsak havuç hakkında daha çok şey öğrenebilirdik. Empati kurmalıyız. Acaba, e, onun yerine koyayım kendimi. Neden böyle düşündü diye düşünmeliyiz. Neden böyle yapıyor diye düşünmeliyiz. Belki hak vereceğimiz noktalar olabilir. Bu yüzden empati çok önemli. Buraya kadar, e, ön yargıyı işledik sizlerle. Geçen sene de işledik. Yani ön yargının hayattaki en kötü şeylerden biri olduğunu unutmayarak hayatımıza devam edelim. E, anlamadığınız bir nokta olursa, e, yine her zaman sorularınızı açığım. Hepinizi seviyorum. İyi günler.